Hazır. Bas.
Bas ırk var bas.
Bas.
Ananı sikim bilgisayar
Kas kas geri gel kas. Ne oldu lan? Geri gel.
Görev bitti.
Görev bitti.
Görev 45 kill. Durat at. Gel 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 gel. En sol dipten yürü direkt. En sol ağacı 70 60 yürü yürü. Hazır önüne. Sol dibe bas 70 60. Bas yana kadar bas. Gel bahçeye düş hemen. Bahçeye düş. Bahçeye düş. Bahçeye düş. Staplayarak. Staplayarak bahçeye. Öne yürü yürü devam et direkt. Sağ dibe direkt 70 bas. 60 da bas. 60 da bas. Gel geri sonra geri gel.
Belo öldü ya.
Öldü mü?
Evet.
Yana kadar bas, ırk oturdu.
Ben bir onu çevirdim.
Bas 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 bas. Bas. Gel geri sonra.
Buff'ları.
Geri gel geri. Bas. Yürü direkt orta yola. Yürü yürü yürü. Sol orta yola direkt Encir'e gideceğim. Yürü 70'in ağaca bas 70 60. Sollu bas 60 atma atma atma. Çifte çifte çift 60. Sol orta yola bas çift 60. Önüne aynı yere çift 60 at. Çeşme nereye gidiyor? Çeşme körledim geri gel. Körledim. Sağına yürü yürü hazır. En sağ ileri hazır. Bas. Çık sonra geri çık geri çık geri çık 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 geri staplayarak stop. Tara aynı sağa döneceğiz bak, sağa vuracağım. Tara burayı soldan. Öndeki en sağına dön 70. 60 60 bas 60 en sağına. Yan bas bir de buraya. En solda sonra bak en sola dön yürü klan başkanı 70. 60 da bas sağa doğru. Yana kadar at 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 yana kadar at mage vuruyor. Geri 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 sağ 60 öne yürü yürü hazır. Öne yürü bas. Çık sonra geri çık geri çık geri çık geri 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 staplayarak geri çık geri çık staplayarak stop en sağ hazır en sağlı bas 70 60 yana kadar bas. Bas bas peşine kadar at. Gel geri sonra geri gel geri gel. Oraya bas. Bir de yan bas. Tamam baba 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 baba. Yürü direkt yürü yürü öne direkt çiftle çift 70 bas. 2'ye atma. Yürü direkt 2'ye yürü yürü. Sollu ağacı direkt uzat. Okçulara bas sol ağaca. 45 de bas. Çık geri çık geri çık. Amına koyayım, bana bir şey hiçbir şey attırmıyor geri anlamadım. Gel geri. En sonunda 60'ını dön 60'ını. Uzat 60'ını bas 60 oraya. 45 de bas. Hemen Z'ye bir de tekle. Sen direkt yürü çift 70. Meleğin içinden geç. Yürü. Basma. Yürü hazır. Şimdi bas çift 70. Bas çift 70. 60'a yürü en sağına. En sağlı 60'larını yürü yürü yürü. Önüne direkt 60'ını uzat. En sol dibe 60 bas. Yan da bas. Sol dibe bak. Çift 45. Hemen bir tur daha geri gel. 60 hazır ol. Yan 60 direkt hazır. Bas yan. Bas 70 60. Bizim mageler de vuruyor. Bas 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 bas. Bas geri gel. Gel geri. 70 de bas.
Aldım.
Hemen Z tek.
Güzel oturdu.
Çift 70 bas. Bas bas gitmeden bas. 60 da bas, 60 da bas, 60 da bas. Gel sonra geri gel, geri gel, geri gel. Buradan 70 60. Hazır. Bas 70 60. Gitmeden bas hadi bas. Irk var lan.
Irk var lan.
Beni. Gel geri, gel geri.
Bilerek almadım.
Hazır orta yola. Bas. 60 da bas, sollu bas. Sollu içine getiriyor bak. Ha, getiriyorum. Çık geri, çık çık çık. Stafflayarak çık, stafflayarak çık. Dön şimdi sağ dibe. Tozunu bas, çiftle çift 70. Bas çift 70. 60 da bas, 60 da bas. Ben atamıyorum ya. Gel. Ben çiftledim amına koyayım. Bas bas, sollu bas. Kaç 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 kaç. Allah ne verdiymiş. Gel gel. Dön direkt çift 70 bas. Bas önüne çift 70.
Tamam.
60 da bas. Bir 10 gelirse. Çıktın geri bir tur daha. Restore silerek ileri. Devam et hazır. Bas. Yana kadar bas.
Memleket öldü amına.
Encir bas, encir bas, encir bas.
Kör kafan.
Gel geri çık sonra, geri çık. Ben bilmiyorum ne oluyor. Bahçeden de mage hazır. Bas. 60 da bas, hepsi bize geldi. 60 da bas. Hemen bir tur este bana gel. 60'ı uzatıyoruz hazır. Bas. Sağlı 70 de bas.
10.
Yan da bas.
Şimdi
Gel sonra geri gel.
Restore atmadım.
Bir de direkt sol orta yola dön çift 60. Bas.
Beni siktiler ya.
70 de bas. Bas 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 bas.
Server kalkar.
Bas kaç sonra kaç ananı 70 60. En sağını direkt 70 60. Yürü, soldan yürü, soldan gel. Soldan gel, sağına direkt 70 60. En sağ dibe doğru, suya doğru bas 70 60 suya doğru. Yana kadar bas. Yana kadar bas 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 bas. Çık sonra bas. 60 da bas. Hemen bir de Z'yi tekledin. Yürü, yürü, yürü önüne direkt yürü. Yürü önüne yürü yürü yürü. Devam et direkt orta yola direkt yürü 70'ini yürü. Solda 70 suya doğru bas 70. 60 da bas. 60 da bas. Çık sonra geri geri gel, geri gel. Soldan buradan 70'ini hazır, sol altına ağaca. Sol suya bas 70. 60 da bas. Bas bas buradan bas ağaca. Yana kadar bas. Irka da yola.
Irka değiyor lan.
Gel geri sonra geri gel. Bas çift 70. 60 da bas. Ne yapıyor Rotsal? Gene.
Ne yapayım amına koyayım?
Bas 70 sollu. 60 da bas sollu.
Ananı okunu.
Hemen bir LR45 de attın. Devam et. 70-60 direkt hazır. 5'i aldım soluna. Bak şeyin altına çık. Hazır sağlı bas 70-60. Sağlı bas bak. Kafana bas, kafana bas, kafana bas 2'yi. Kafana bas. Bas yana kadar. Hemen Z tek. Sağdan yürü bahçeyi.
Oha gelene bak.
İçin stopla Kristova'yı bırakma. Kristova'dan çık.
Gel içindeki çeki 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 çeki.
10.
Çeki çeki. Kafanı direkt bir guard attım. Kafana LR 45. At LR 45 minörlü.
Ben bir PK.
Hemen içindekini stopla stopla çünkü böyle keskini.
Restore
Kafana direkt yan atmış.
Attılar.
Bas yan.
10.
Kür aldım.
Bas 70 60 kafana. Bas 70 60. Prestin elindeyim.
Yok.
Atamıyor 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 atamıyor.
Bir tek daha aldım.
Öldü öldü öldü. Prest öldü.
Yani bak
Bir kür daha aldım.
Öldü. Yürü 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 yürü. Yürü Z'den yürü. Yürü Z'den.
Bas.
Çık çık çık. Sol, sağdan çık. Öne direkt geri çık.
İkiler Bunlar.
Bir turist bir guard at. Bir guard at. 60'larla direkt yürü. Hemen varıyor ortayız.
Solun giriş mage geldi.
Dön mage 70. Bas 70 60. 45'ine kadar at. Hemen arkan mele gelecek. Dur devam et önüne. Stopla direkt kafana bas 70 60. Angel'da bas, Angel'da bas, Angel'da bas. Öldük herhalde.
Yok yok, bizden önce parladık.
DB'liyim. Sağına direkt. Devam et önüne. Çiftle çiftle bak. Çiftle önüne çiftle çift 70 yürü önüne yürü yürü önüne hazır. Çift 70 yürü yürü hazır. Devam et. Bas. Hemen sağına dön. 60 yürü yürü. Yürü direkt arkasına 70 60 devam et. Sur hazır. Bas. Yana kadar bas.
Arkasına doğru bak.
Arkasına doğru bas bas bas.
Aldım ben Restore.
Bas. Hemen Z tek. Z tek. Direkt 70'ini oraya bas 70.
Kaç.
60'da bas.
Aldım.
Yan da bas.
Harikasın.
Hemen yürü staff'a yürü yürü.
Şahin gözlerimle gördüm orayı.
Yürü yürü stafflayarak yürü stafflayarak.
Ama bağırarak söyle.
Harikasın İlker'im. SLG.
Ben şu sağdaki gel önüne yürü. Bütün magesi ölmüş lan.
Mükemmelim değil mi kardeşim ben?
Gel. Evet de bağırma. Gel soldan.
Bak sol.
En solunu topla.
Bağırıyor, korkutuyor amına.
En sol en solunu. Tozunu bas. Arkadakini de 27 at 27'lerini.
Yan yan yürüyor.
Yürü yürü direkt oraya 70 bas 70 bas 70.
Totem mi yedin?
Kit kit kit.
60 da bas. Gel sonra geri.
Düştüler, düştüler.
Gel geri.
Bir bitirmiştim.
Arkam toplamış bak. Gel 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 gel. Ya bunlar toplayacak gel. Bak şu.
Helal Arap.
Asa dürüstüm.
Dön dön girişe bir daha dön. Girişe bir daha dön. Devam et direkt girişe yürü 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 yürü. Kör var direkt. Angel'a gideceğim bak.
Var.
Angel'a gideceğim. Direkt orta 70 60.